Evet. Kayzer Franz ordusunu almış, Napolyon'un üstüne yürümüştü Paris yakınlarında. Kayzer Franz'ın ordusu Napolyon'a göre çok küçük bir birlikti. Sadece yüz seksen yedi kişiden oluşuyordu. Napolyon'un ise ordusu dokuz yüz yirmi altı kişiydi. Napolyon'u yok etmek için ani bir saldırı düzenledi Kayzer Franz. Birliğine kadar yetersiz olsa bile. Fransızlar Almanlardan, Avusturyalılardan üstündü. Hem süvari bakımından hem piyade bakımından. Ama Kayzer Franz affetmiyor, önüne geleni indiriyordu. Ve artık Fransızların ana çarşı başlamış, çarcı başlamıştı. Ama Kayzer Franz tek başına bir sürü askerin arasına girdi. Her yerden toplar, tüfekler ateşleniyor. Ama Kayzer Franz aa, öldü amına koyayım. Ve Kayzer Franz düşmüştü. Artık güçlü değil. Aa, kaybetmişti. Ve onun adı Kayzer Franz Joseph'ti.